Bugün vereceğim taktiklerle sosyal medya bağımlılığından kurtuluyoruz. Ben üç dört yıldır aktif olarak sosyal medya kullanmıyorum. Bir buçuk yıldır da ne Instagram ne de Twitter hesabım var. Peki bunların eksikliğini hissetmemeyi nasıl başarıyorum? Aslında çok basit. Sosyal medyanın zihnime olan etkilerini analiz ettim. Bana ne veriyorsa dışarıdan daha kaliteli bir şekilde almanın yollarını buldum ki bunları size de anlatacağım. Zaman alan bir sürecin sonunda zihnimi sosyal medya bataklığından kurtarmayı başardım. Çünkü çok iyi biliyorum ki zihnimi neyle meşgul edersem o olurum. Küçük bir deney yapalım. Sizden telefonunuzun ayarlar kısmını açmanızı, ekran sürenizi ve bu süreyi hangi uygulamalarda geçirdiğinizi dürüst bir şekilde yorum kısmına yazmanızı istiyorum. Anadolu Ajansı'nın verilerine göre Türklerin sosyal medyada geçirdiği süre günlük ortalama iki saat kırk dört dakika. Eğer iki saatin altındaysanız tek tek yorumlarda tebrik edeceğim. Siz bu süreyi minimuma indirmeye çok daha yakınsınız. Üstündeyseniz de bu video sayesinde iki saatinde bir saatinde altına ineceksiniz. Bu arada bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum videolarıma yapılan. Bir aydan kısa bir sürede bin abone gibi bir hedefi geçtik. Bunun için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yorumlarda çok kaliteli sohbetler ediyoruz. Gerçekten istediğim kitleye ulaşmaya başladığımı düşünüyorum. Çok güzel, zeki, parlak zihinler beni izliyor. Bunun için gerçekten çok mutluyum. Bundan sonraki videolarda neler görmek istediğinizi yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Şimdi yıllar içinde geliştirdiğim sosyal medya bağımlılığından kurtulmamı sağlayan taktikleri anlatmaya başlayayım. Siz de bu sırada videoyu beğenin. Taktik bir. Engelleyemiyorsan zorlaştır. Öncelikle telefonumuzdan Instagram'ı siliyoruz. Bu herkesin söylediği bir taktik ama benim yöntemim çok daha farklı olacak. Instagram'a giriş yapıyoruz ama yalnızca tarayıcıdan ve Instagram'ı her kullanmayı bitirdiğimizde uygulamadan çıkış yapıyoruz. Zaten başlı başına bu bir külfet olacak her seferinde giriş yapmak. Aynı zamanda Instagram'da saatlerce Reels izlediğinizi biliyorum. Zaten yoruma dürüst bir şekilde yazdıysanız gözükecek. Bunu bir anda kesmek akıllıca bir çözüm değil arkadaşlar. Bu yoksunluk duymanızı sağlar. Bunun yerine uygulama yerine webden girersek, yani tarayıcıdan girersek Instagram tarayıcıya göre tasarlanmamıştır. Kullanıcıların çok büyük kısmı mobilden girdiği için Instagram'ın geliştirmelerinin büyük kısmı mobil için yapılıyor ve tarayıcı stabil değil. Gerçekten çok kalitesiz ve kullanması çok zevksiz bir araç olarak gözüküyor tarayıcı benim deneyimlerime göre. O yüzden tarayıcıdan kullandığınızda daha az keyif almaya başlayacaksınız. Aynı zamanda tarayıcıdan kullanmak telefonunuzun şarjının daha fazla gitmesine sebep olacak ve bu sebepler zaman içinde sizi Instagram'dan yavaş yavaş soğutmaya başlayacak. Bu arada küçük bir taktik daha. Sürekli giriş çıkış yapmakla uğraşmak istemiyorsanız gizli sekme kullanabilirsiniz. Taktik iki. Orada bir şeyler mi kaçırıyorum düşüncesinden kurtul. Storyler yirmi dört saat içinde siliniyor. Ve bu bizim eğer o yirmi dört saat içinde girip bütün storyleri izlemezsek bir şeyler kaçıracağımızı düşünmemize sebep oluyor. Zaten story'nin bütün tasarım bunun üzerine yatıyor. Ne yapıyoruz peki? Günde bir kere hemen hemen aynı saatler, önemli de değil aslında ne zaman girdiğiniz. Aklınıza estiği bir anda girip bütün storyleri hızlı bir şekilde tarayıp çıkıyoruz. Böylece bu düşünceden kurtuluyoruz. Ve aynı zamanda aslında hiçbir şeyi kaçırmadığımızı da görmüş oluyoruz. Bu arada size ufak bir bilgi vereyim. Meta, yani Facebook'un da içinde bulunduğu grubun satın alamadığı tek uygulama Snapchat. Zamanında Snapchat uygulaması ilk çıktığında ben lise yıllarındaydım ve inanılmaz bir hype oluşturmuştu. Ve Facebook bunu kendine satın almak için çok uğraştı. Uygulamayı alıp Facebook'un bünyesinde yayınlamak için çok uğraştı. Ama Snapchat hiçbir şekilde uygulamasını satmadı. Ayakta durdu. Bu yüzden her zaman Kalbimde yeri ayrıdır. Sonrasında Facebook, Instagram hepsi story adı altında uygulamayı birebir çalıp kullanmaya başladı. Hala deli gibi kullanıyoruz. Arkadaşlarımla konuştuğumda sık sık bundan da mı haberin yok, mağarada mı yaşıyorsun dediklerini duyuyorum. Aslında bundan da mı haberin yok dedikleri hiçbir şeyin bana hiçbir faydası olmadı bugüne kadar. Yani hiçbir şey kaçırmadım. Ya bir fenomenin yaptığı rezillik, ya bir linç girişimi ya da modası kısa sürede geçecek bir espriydi aslında. Ve bunlar bana hiçbir şey katmıyordu. Zaten majör olayların hiçbirini sosyal medyadan öğretme, öğrenmeme gerek yok. Bunu bir şekilde hayatımın bir yerlerinde öğreniyorum. Ya YouTube'da bir yerde karşıma çıkıyor, ya iş arkadaşlarımla konuşurken öğreniyorum, ya ailemle konuşurken, arkadaşlarımla konuşurken öğreniyorum. Ben bir şekilde öğreniyorum ve hiçbir şekilde kaçırmıyorum. Bu yüzden böyle bir korku yaşamanıza da gerek yok. Taktik üç. Çöpe giden zamanını somutlaştır. Telefonlarınızın kronometrelerini hazırlayın. Gün içinde sosyal medyada geçirdiğimiz her an için dürüst bir şekilde kronometre çalıştıracağız. Ve bu bile aslında süremizi yarı yarıya kısaltmaya yarayacak. Çünkü her makul insan gibi sosyal medyada geçen anı canlı olarak görebildiğimizde pişmanlık duymaya başlayacağız ve bu anı azaltmak için elimizden gelen her şeyi yapmaya başlayacağız. Geri getirilmesi mümkün olmayan tek şey yitirilen zamandır. Biten her gün bir daha asla geriye gelmeyecek arkadaşlar. Şimdi size bu konuya çok uyan bir kitap önermek istiyorum. Önceki videoda size beş tane roman önermiştim ve yorumlarda çok fazla gördüm. Roman dışında da farklı kitapları önermemi isteyen, İşte benim kitlem. Böyle insanların izlemesini istiyorum zaten. Size şimdi konuyla alakalı çok güzel bir kitap önereceğim. Kitabın ismi dört bin Hafta. Ölümlüler için Zaman Yönetimi. Aslında anlatmak istediği şey şu. Ortalama insan ömrünü seksen yıl olarak hesap edersek yaklaşık yetmiş beş seksen yıl arası değişir ve bu gitgide artıyor. Bir yandan iyi bir şey, bir yandan kötü bir şey. Onu başka bir videoda anlatırız zaten. seksen yıl olarak düşünürsek yaklaşık insan ömrümüz dört bin hafta. Bu kitap bize dört bin haftayı en iyi nasıl kullanmalıyız onu anlatıyor. Kitabın arka kapağını okuyacağım size. Zaten kitap hakkında birçok şeyi anlatıyor. Ortalama insan ömrü hem saçma bir şekilde hem de aşırı derecede kısadır. seksen yaşına kadar yaşarsanız dünyada yaklaşık dört bin haftanız vardır. dört bin haftayı en iyi nasıl kullanmalıyız? Elbette kimsenin zamanın yeterli olmadığını söylemesine gerek yok. Uzayan yapılacaklar listelerimiz, aşırı dolu mail kutularımız, dikkatimizin dağılmasına karşı mücadelemiz ve dikkat süremizin kısaldığı hissine takıntılıyızdır. Yine de bu sorunların aslında sınırlı hayatımızı nasıl yöneteceğimize dair bir zaman yönetimi probleminden kaynaklandığını nadiren düşünürüz. Bla bla bla. Aslında bu süreyi zamanımızı maksimum verimde kullanarak nasıl değerlendirebiliriz? Kitap bunu anlatıyor. Arka kapağı biraz daha uzun aslında ama bilmiyorum okunur mu? Bunu eklemiş de olabilirim videoya. Yani bu önerdiğim ilk kitap olsun. Şimdi videomuza geçelim. Önerdiğim kitabın da desteğiyle bu videodan sonra bize verilmiş yirmi dört saati en iyi şekilde kullanmaya çalışacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Boş vakitlerimizi nasıl dolduracağız? Geçelim diğer taktiğe. Taktik dört. Boş vakitleri verimli bir şekilde doldurmak. Hepimizin gün içinde bir sürü boş vakti oluyor. Tuvalette, banyoda, metrobüste, toplu taşımada, yemek yerken, ne bileyim daha bir sürü anda boş vaktimiz var. Yani sigara molasında vesaire vesaire eğer sigara içiyorsanız. Bizim değerimizi belirleyen şey boş vakitlerimizi nasıl değerlendirdiğimizdir. Çoğumuz Reels izleyerek, Shorts izleyerek, TikTok'ta vakit geçirerek değerlendiriyoruz. Bu bir gerçek. Yalana gerek yok. Değişecek ama <laughs> merak etmeyin. Ben ne yapıyorum? Ben daha çok podcast dinliyorum. Kendimi geliştirebileceğim, bilgiler edinebileceğim ya da hepimizin bildiği Barış Özcan, Evrim Ağacı gibi kanalları, ona benzer kanalları takip ederek, onların videolarını izleyerek değerlendirmeyi tercih ediyorum. Size benim kanalda bunlara uygun olabilir belki. <laughs> Size önermek istediğim birkaç tane podcast kanalı var. Eğer podcast dinlemeyi tercih ederseniz. Fularsız Entellik isimli podcast kanalını ben yıllardır takip ediyorum. Çok seviyorum. Muazzam, hem eğlenceli hem de çok keyifli bilgiler veriyor. Aklınıza gelebilecek her alanda yıllardır podcastler yayınlıyor. Çok keyifli, çok eğlenceli. Aynı zamanda çok tatlı da bir kitabı var. Onu da tavsiye ederim. Araştırıp bulabilirsiniz. Safsatalar Ansiklopedisi. Heh. <laughs> Onu da okuyabilirsiniz. Onun dışında Serdar Kuzuloğlu çok sevdiğim bir adam. İnanılmaz. Yani Derya Deniz, çok fazla bilgiye sahip. Binlerce kitap okumuş. İnanılmaz bir adam. Çok seviyorum onu da. Onda iki tane podcast serisi var. Pandemi zamanı yaptığı Zihnimin Kıvrımları serisini bayılarak binlerce kez dinledim. Hala arada açar dinlerim. Birkaç bölümünü çok severim. Yürüyüşe çıktığımda da dinlerim. Ve şu an güncel olarak devam ettirdiği Haddini Aşan Yaşam Rehberi serisi var. Onu da tavsiye ederim. Eğer yazılıma meraklıysanız, teknolojiye meraklıysanız da Codecast isimli yazılım podcast'ini de tavsiye ederim arkadaşlar. Videonun bu aşamasına kadar geldiyseniz siz diğerlerinden ayrısınız. O yüzden birazcık daha derin konulara girebiliriz sizlerle. Mesela hiç düşünmeye vaktiniz oluyor mu? Mesela bahsettiğim gibi tuvalette, banyoda. Bence birçok büyük icat tuvaletteyken, banyodayken ya da diğer boş vakitlerde düşünürken bulundu. Çünkü eskiden akıllı telefonlarımız yoktu ve boş vakitlerimizi düşünerek geçirmek zorundaydık. Şimdi ise uyurken bile düşüncelerimizle baş başa kalmak için yanda ses olsun diye video açıp uyuyoruz. Einstein dünyayı değiştiren teorilerini kağıt, kalem ve düşünceleriyle buldu. Newton elma ağacının altında yatarken kafasına düşen elma yardımıyla yer çekimini buldu. Düşünecek vakitlerini bomboş videolarda geçirseler de bu icatları yapabilirler miydi? Ya da Aziz Sancar Nobel'i alırken sizce Reels'te saatlerce kaydırma yapmış mıdır? Bir düşünür, sürekli okursak okuduklarımızı düşünmeye vaktimiz kalmaz demişti. Yani düşünmek okumaktan bile daha değerli. Kaldı ki çoğumuz günde beş sayfa bile okumuyoruz. Düşünmekten kaçmanın bin bir yolunu arıyoruz. Vaktimizi çöpe atıyoruz. Başta da söylediğim gibi zihnini neyle meşgul edersen o olursun. Eğer sen zihnini çöp içeriklerle, kalitesiz, berbat şeylerle meşgul edersen sen de çöp olursun. İnci gibi bir zihnin bile olsa çöplükteki inciden bir farkın kalmaz. E kimse seni fark edemez. Ama zihnini kaliteli içeriklerle meşgul edersen, kendi gelişimine sürekli odaklanırsan, bu çok uzun bir süre, insan ömrü dört bin hafta dedik yani. Uzun vadede sen bunları yaptıkça berrak, tertemiz, çok kaliteli bir zihnin olur ve sen inciler içinde bile en parlak inci olabilirsin. Şimdi size zihnimizi berraklaştıracak, kalitemizi arttıracak beş tane daha kitap önereyim.
Size beş farklı kitapla geldim. Hepsi de birbirinden güzel. Şimdi önce en sevdiğimden başlayalım. Bu videoda altı kitap önermiş olacağım ve altısı da gerçekten muazzam kitaplar. Bu yönden çok verimli video olduğunu düşünüyorum. Bunda ne düşünürüz yazın mutlaka, merak ediyorum. Ve en sevdiğim kitap Atatürk'ün Yanı Başında. Bunu niye seviyorum? Çünkü bu kitap şöyle bir kitap. Yazarı Çankaya Köşkü'nün kütüphanecisi Nuri Ulusu. Atatürk Çankaya Köşkü'nde çok uzun zaman geçirdi bildiğiniz gibi ve vaktinin büyük kısmını da kütüphanecisiyle geçiriyor. Çünkü deli gibi kitap okuyor. Yani doğru düzgün yemek yemez, günde on beş bardak kahve içer ve sürekli okur. Böyle bir insan. Diyor ki Atatürk, böyle bununla alakalı da bir shorts videom var. İlk shorts videolarımdan, onu da size tavsiye ederim. Atatürk diyor ki fakir bir çocuktum. Ne zaman cebime üç kuruş para girse bunun yarısını kitaplara verirdim. Böyle olmasaydı ben Atatürk olamazdım. Türkiye'yi de bugünkü haline getiremezdim. Bu kitap gerçekten bana çok fazla ilham verdi. Zaten çalışmayı seviyordum. Bu kitaptan sonra çok daha fazla sevmeye başladım. Çünkü görüyorum ya, örnek aldığım insan o kadar zor şartlarda o kadar büyük işler yapmış ki ve bunları deli gibi çalışarak, deli gibi okuyarak yapmış. Örnek almamak elde değil gerçekten. Bu kitabı şiddetle tavsiye ediyorum. Sıradaki kitap bir roman, Oblomov. Yaklaşık altı yüz sayfa, biraz kalın olabilir. Oblomov olsa bunu okumazdı. <laughs> Çünkü dünyanın en tembel insanı. Ama o tembellik o kadar keyif veriyor ki kitapta. Müthiş anlatılmış. Bu çağda olsa herhalde Instagram'ı falan olsa bütün gün yatakta kaydırırdı diye düşünüyorum. Bu videoyu da izlemezdi. Ama biz bu kitabı okuyalım. Çok güzel bir kitap. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Diğer bir kitabımız Geveze. Bir roman gibi duruyor değil mi bakınca? Aslında öyle değil. Bu bir bilim kitabı. <laughs> Nörobilim kitabı. Kafamızın içindeki dırdırcı sesi susturmanın yollarını anlatıyor. Onu dizginlemenin yollarını anlatıyor. Bu birçoğumuzun problemi eminim. Kafamızın içinde bir ses var ve susmuyor. Sürekli konuşuyor, sürekli bir şeyler istiyor. Bazen uyutmuyor bile. O yüzden bu kitabı tavsiye ederim böyle problemi olanlara. Hastasına güzel bir kitap. Ezbere Yaşayanlar. Emrah Safa Gürkan. Zaten YouTube'dan biliyorsunuzdur. Çok sevdiğim, müthiş videoları olan bir adam. Ee, Ezbere Yaşayanlar'da da vazgeçemediğimiz alışkanlıklarımızın kökenlerini anlatıyor. Spoiler vermeyeyim, detay vermeyeyim. Okuyup bakabilirsiniz. Çok güzel bir kitap. Ve göz bebeğim Leonardo da Vinci. Leonardo'nun hayatını zaten daha önce okumanızı tavsiye etmiştim. Bir e, kitap olarak göstermemiştim ama galiba bir short videosunda mı bahsetmiştim? Öyle olması lazım. Ben biyografi okumaya bayılıyorum. Çünkü bu adamlar gerçekten çok özel insanlar. Yani yoklukta o kadar az imkanlarla o kadar çok şey başarmışlar ki. Yani sadece fikir olarak sunduğu şeyler yüzyıllar boyunca kullanılmaya devam etmiş. Köprüler, yollar vesaire vesaire. Da Vinci'nin fikir olarak sundu ama imkansızlıklar yüzünden yapamadığı şeyler. Çünkü öyle bir teknoloji yoktu. Bu kitabın güzelliği şu. Bulabilirsem hemen. Şöyle anlattığı her şeyi, kitabın içinde örneklendirdiği her şeyi resimlerle de süslemiş. O yüzden bir tık pahalı olabilir. Mesela şöyle eskizleri vesaire vesaire resimlendirmiş.
Şöyle ne anlatmak istiyorsa resimli olarak da gösteriyor. Ki bunlar bir, bir kısmında Da Vinci'nin kendi çizimleri, aynı zamanda bulabilirsem el yazmaları. Burada kendi el yazısıyla yazdığı bir örnek var vesaire. Bu beş kitabı bir de şöyle göstereyim. Şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Keyifli okumalar. Taktik beş. Seçimlerin kaderini şekillendirir. Kitapta da dediği gibi yaklaşık dört bin haftamız var. Biz bu dört bin hafta boyunca burayı ne kadar geliştirirsek o kadar kaliteli bir hayat yaşarız. Çünkü sürekli kafamızla birlikte yaşıyoruz. Zihnimiz ne kadar berraksa, ne kadar gelişmişse hayatımızın kalitesi de o kadar artacaktır. Yaptığımız her seçim burayı geliştirmeye ya da geriye götürmeye yarıyor. Bunun bilincinde olarak seçim yapmak zorundayız. Kullandığınız bütün sosyal medya mecralarında çöp içerik gördüğünüzde ilgilenmiyorum seçeneğini kullanın. Dislike seçeneğini kullanın. Emin olun bunlar işe yarıyor. Sosyal medya algoritmaları bunları kullanarak sizin önünüze içerikler çıkarıyor. O yüzden bunları kullanmaktan çekinmeyin. Evrim Ağacı gibi, Barış Özcan gibi ya da benim <laughs> kanalım gibi kaliteli olduğunu düşündüğünüz videoları, içerikleri tüketmeye özen gösterin. Gündemi takip etmeyi bırakın. Zaten gündem çok hızlı değişiyor ve hiçbir zaman o hıza yetişemiyoruz. E unutmayın, bu önemli bir tavsiye. Kimse sosyal medyadaki hali kadar mükemmel değil. Eğer sosyal medyaya çok fazla kendinizi kaptırırsanız her zaman mutsuz olursunuz. Çünkü insanlar orada yatlarda, katlarda çok güzeller, çok mutlular, çok yakışıklılar vesaire vesaire. Bir sürü güzel durumları var ve gerçek değil. Ölü vakitlerinizi mümkün olduğunca azaltmaya çalışın. Planlamanızı en doğru şekilde yapın. Planlama videomda da anlatmıştım. O videoyu da tekrar izlemenizi tavsiye ediyorum. Ee, aynı zamanda eğlenerek çalışma videomu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Bunlar zaten birbiriyle bağlantılı videolar. Sırayla gidiyorum sürekli. Bolca okuyun, vakit buldukça spor yapın, yürüyüş yapın. Bunlar da zihni geliştiriyor. Mesela Freud, modern psikolojinin babalarından, öncülerinden kabul edilen Freud her akşam hava güzel olduğu müddetçe yürüyüşe çıkarmış. Ben de her akşam hava güzel olduğu müddetçe, Freud'dan görmedim ama yürüyüşe çıkıyorum ve podcast dinliyorum, kaliteli içerikler tüketmeye çalışıyorum. Hiçbir şey yapamasam bile sadece yürüyerek düşünüyorum. Bunaldığım zaman gidiyorum, yürüyorum. Ne bileyim, yemeği fazla kaçırdığım zaman gidiyorum, yürüyorum ve bu beni inanılmaz rahatlatıyor. Bunu hepinize tavsiye ederim. Günde en azından yirmi dakika, otuz dakika yürümek gerçekten zihni çok güzel geliştiriyor. Videonun sonuna geldik. Beni buraya kadar izleyen, şimdiden oluşmaya başlayan has takipçilerime çok teşekkür ederim. Yorumlarda has takipçinim diyerek de buraya kadar izlediğinizi belli edebilirsiniz. bin aboneye ulaştım. Bu yani bir aydan kısa bir sürede oldu ve bunu beklemiyordum. Çok mutluyum. Dediğim gibi bunun kadar mutlu eden diğer şey de çok kaliteli insanların beni takip etmeye başlamış olması. Bunu yorumlarda görüyorum. Fırsat buldukça sizle sohbet etmeye çalışıyorum. Bütün yorumlara cevap veriyorum. Bazılarıyla gerçekten çok keyif alarak cevaplaşıyorum. Bu durum beni çok mutlu ediyor. Şu ana kadar yapmış olduğum her video için gerçekten ciddi emek harcadım. Az sayıda boş vaktim var. Bu vakti gerçekten güzel bir şekilde değerlendirip sizin önünüze kaliteli içerikler çıkartmaya devam ediyorum. Böyle de yapmaya devam edeceğim aynı zamanda. İyi ki geldiniz. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.